istiyor? Mısır Türkiye ile savaşa girer mi? Bir de işin o boyutuna bakalım. Sisi'nin açıklaması vardı, hatırlayacaksınız. Mısır Cumhurbaşkanı darbeyle iş başına gelen Sisi bazı değerlendirmelerde bulundu ve dedi ki biz gerekirse burada sahaya gireriz, Mısır ordusu müdahale eder ve Türkiye'nin desteklediği güçlerin Sirte'ye girmesine karşıyız. Buna da asla müsaade etmeyiz. Gerekirse burada savaşırız demeye gelen bazı laflar etti. Bundan sonra tabii hemen Mısır'ın bu açıklamalarını yatıştırmaya çalışan bazı değerlendirmeler oldu. Mısır ne yapmaya çalışıyor? Mısır burada Türkiye ile savaşa girebilir mi? Herkesin tartıştığı konu bu. Her şeyden önce şunu söyleyelim. Yani burada benim kendi değerlendirmem şudur. Öncelikle bu ülkenin, yani Mısır'ın durumunu analiz etmek gerekir. Mısır ordusu burada ne yapabilir? Böyle bir kapasitesi var mıdır? Mısır'ın siyaseti bunu mu gerektirmektedir? Bunu tartışmak lazım. Şimdi Mısır'ın her şeyden önce rejimin bir meşruiyet sorunu var. Bunu söyleyelim. Bu meşruiyet sorunu darbeyle iş başına gelmiş bir Mısır devlet başkanı var. Asker kökenli. Onun hem içeride, biliyorsunuz darbeyle geldi, birçok insanı idam ettirdi, eski Mısır Cumhurbaşkanı'nı hapse attırdı, Mursi içeride hayatını kaybetti. Dolayısıyla içeride darbeden dolayı, bu idamlardan dolayı ciddi bir rejimin meşruiyet sorunu var. İkincisi, dışarıda da meşruiyet sorunu var. Nedir? Bir kere İsrail'le yakınlaşma. Yani burada Mısır yönetiminin İsrail'in atmış olduğu adımlara pek bir itirazı olmadığını, Mısır'ın burada ciddi bir şekilde burada şu şeyi durduralım bir yandan. Yani İsrail'le yakınlaşmadan kaynaklı biliyorsunuz şimdi Batı Şeria'nın ilhak meselesi gündeme gelecek. Bu ilhak meselesine Mısır ne diyor? Mısır halkı buna göz yumacak mıdır? Filistin topraklarının İsrail tarafından işgal edilmesine Sisi ne diyecek? Bu ciddi bir sorun. Üçüncü bir konu, Mısır'la Suudi Arabistan arasında iki adacık var. Bunun egemenlik sorunu var. Tiran ve Sanafir adaları. Şimdi bu iki ada Akabe Körfezi'nde Uzun yıllardır Mısır tarafından kontrol edilen fakat son dönemde Mısır'ın bunu şeye adeta hediye ettiği, yani Suudi Arabistan'a hediye etmiş olduğu iki tane adacık. Şimdi bununla ilgili olarak Mısır'daki milliyetçiler çok büyük rahatsızlıklar duydular. Ve bunların Suudi Arabistan'a apar topar peşkeş çekilmesinden dolayı büyük rahatsızlık hissettiler. Şimdi böyle bir ortamda işte şimdi size haritayı da göstereyim. İşte şu iki adacık, şu gördüğünüz iki adacık. Şimdi bunları verdiğinizi söylüyorsunuz. Böyle bir durumda Mısır rejiminin bu sorunlarla birlikte çok ciddi meşruiyet sorunları var. Bunları anlatması çok zor. Üçüncüsü Sina ayaklanması. İşte şu anda haritada gördüğünüz Sina Yarımadası'nda ciddi bir ayaklanma var. Özellikle 2011'den bu yana devam eden bir durum var. Burada 40 tabur askeri bulunuyor Mısır'ın. 25 bin asker var. Mısır ordusu 340-350 bin civarında olduğu söyleniyor. Demek ki aşağı yukarı ordunun %7'si %8'i Sina Yarımadası'nda. Geri kalanı Mısır'da darbe olduğu için iç güvenliğin sağlanması, rejimin güvenliğinin sağlanması için içeride aktif durumdalar. Şimdi böyle bir durumda Doğu'da bu savaş varken Batı'da yeni bir cephe açmaya acaba gücü yeter mi Mısır'ın? Bana göre bu sıkıntılı. Bu arada sizin yorumlarınızı da atıyorum. Taylan Öztürk, Somali'deki gibi üs kurmalıyız diyor Libya'da, deniz ve hava üssü. Bunu bekliyoruz. Diğer arkadaşlara da selam söylüyorum. Bu açıdan gördüğünüz gibi yani Mısır'ın kendi adına ciddi sorunları var. Mısır'da bir ekonomik sorun var. Ekonomik çöküşte. Zaten 2011'deki Arap isyanlarındaki en önemli konulardan biri ekonomiydi. Şimdi turizm, bu koronavirüs dolayısıyla zaten çökmüş durumda, altyapı sorunları var. Ciddi bir kaynak aslında Mısırlı olup da Körfez ülkelerinde çalışan, efendim Kuveyt'te, Suudi Arabistan'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde çalışan işçilerden geliyordu. Bunların işlerini kaybetmesi ciddi bir sorun. Bir başka konu Etiyopya ile Sudan ve Mısır arasındaki Nahda Barajı, Grand Renaissance Barajı kavgası. Nil'in çıktığı yerde burada bir su tutmaya başlaması söz konusu Etiyopya'nın. Bu da Mısır'da suyun dağılımı, bunun işletilmesiyle ilgili ciddi soru işaretleri doğurmuş durumda. Sisi bu anlamda pek çok açıdan sıkıntılar yaşıyor. Şimdi zaten bununla ilgili de son dönemde haberler de yayınlandı. İşte bunlardan size bir tanesini göstereyim.
İşte şu Bloomberg'in haberi. Mısır'ın El Sisi'si talih konusunda gerilemeler yaşıyor. Trump'ın favori diktatörü Amerika'nın desteğini kaybedebilir gibi bir değerlendirebiliriz. Bobby Ghosh imzalı bir yazı. 2030'a kadar iş başında kalmayı garantileyen Mısır lideri Libya'da kaybeden tarafı tutuyor. Hafter'i destekliyor. Etiyopya ile baraj konusunda Amerika'nın desteği yok. Suudi Arabistan düşüşte, petrol fiyatları düşüşte. Çünkü petrol fiyatları Mısır'a gelen desteğin de azalması anlamına geldiği için bu da ciddi bir soru. Baktığınız zaman yani şu söylenebilir, altta manşette de attığım gibi Mısır lideri aslında ülkesinin çıkarlarına göre değil, müttefiklerinin isteklerine göre, yani Suudi Arabistan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin yönlendirmesine göre iş yapıyor. Sina'da kontrolü sağlayamaması çok ciddi bir sorun. Ortada bir çatışma, savaş durumu çıkarsa Mısır'ın yanında kim yer alacak? İşte baktığınız zaman şu anda İtalya, Türkiye, Katar bir tarafta, Fransa, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Sudan ve Rusya da diğer tarafta görünüyor. Haritaya baktığınız zaman Rusya ve Birleşik Arap Emirlikleri Doğu Akdeniz'in yerlisi değil. Burada bunların aslında toprak parçaları yok. Suriye üzerinden Rusya sahada, buradaki üsler üzerinden Birleşik Arap Emirlikleri zaten uzakta. Dolayısıyla burada Türkiye'nin eli son derece güçlü ama bunları da tabii yani değerlendirmek gerekiyor. Diğer taraftan baktığınız zaman Kahir, yani Sirte konusunu bir kırmızı çizgi olarak ortaya koydu Mısır lideri. Sirte sahaya 800 kilometre, yani Mısır sınırına 800 kilometre uzaklıkta. Buradan buraya askeri nasıl taşıyacaksınız, ne yapacaksınız? Bunlar da önemli sorular olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada ben yine sizin yorumlara da dönüyorum. Herhalde az önce yayın koptuğu için biraz kayıplar yaşadık izleyici arkadaşlar açısından ama biz devam edelim. Dediğim gibi Mısır meselesi böyle. Yani Mısır'ın burada çok büyük hareketler yapabileceğini ben açıkçası beklemiyorum. Halit Fuat, Mısırlı bir yorumcu şöyle diyor: EastMed Mısır'ın aleyhine, yani İsrail'in Fransa ile İtalya yapmış olduğu boru hattı meselesi Mısır'ın aleyhine diyor. Çünkü Mısır aslında bu çıkan doğal gazı likitleştirerek tankerlerle taşımak istiyor. Bunun için de yatırımları var. Mısır'da Dimyat ve İtku terminallerini Mısır bir enerji hub'ı yapmak istiyor. Enerji merkezi haline getirmek istiyor. Fakat bu işte boru hatları İsrail üzerinden, Kıbrıs üzerinden boru hatları aslında Mısır'ın çıkarına değil ama Mısır kendi çıkarlarına göre değil müttefiklerine göre hareket ettiği için buralarda yanlışlar yapabilir diyor. Bu da böyle bir durum. Türkiye ile ilgili tabii bu Mısır, Libya konusunda hep şunu söylüyoruz. Yani değişik yorumlar görüyoruz. İlk başta Türkiye'nin burada hiçbir şey yapamayacağı söylenirken şimdi gelinen noktada Türkiye'nin yaptığı işlerin motivasyonuyla ilgili bazı konular önümüze geliyor. İşte Neo Osmanlıcılıktan, efendim yayılmacılıktan, Ege'yi, Akdeniz'i domine etmeye çalışmasından söz ediliyor. Bunların hepsinin maksatlı yayınlar olduğunu, işte esas meselenin Fransa'nın burada Türkiye'yi durdurmak istemesi olduğu, Birleşik Arap Emirlikleri'nin buradaki çıkar çatışmalarını bu şekilde paketlediklerini görüyoruz. Bu anlamda bu söylemlere tabii Türkiye'nin gerekli karşılığı verdiğini görüyoruz, vermesi gerektiğini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi Kathimerini Yunan gazetesinde yayınlandı. Henry Barkey, biliyorsunuz bu 15 Temmuz'da da darbeyi bildiği, işte burada bazı faaliyetlerde bulunduğu gerekçesiyle hakkında dava da açılan bir isim. Onun yazdığı, Kathimerini'ye verdiği röportajda ya da yazıda diyelim, şöyle diyor. Erdoğan 2003'ten itibaren Türkiye'yi bölgesel, küresel güç yapma vizyonuna sahip diyor. Sanki bu suçmuş gibi. Yani ben de bunları anlamıyorum. Bu süreç diyor Arap Baharı ile bitti. Bundan sonra Türkiye agresif askeri bir pozisyon aldı. Esad rejimine ve Suriyeli Kürtlere saldırdı diyor. Şimdi bakın bunları nasıl yönlendirme yaptığını görüyorsunuz. Esad rejimine Türkiye tek başına saldırmış değil. Bunu Fransa'nın, Amerika'nın başını çektiği ülkeler, hatırlayacaksınız. Esad'ın devrilmesi için birçok girişimde bulundular. Türkiye'yi de yanlarına aldılar. Dolayısıyla bu aslında Türkiye'nin tek başına yürüttüğü bir şey değil. Batılı ülkelerin birlikte yaptığı bir hareketti. İkincisi, Suriyeli Kürtlere saldırdı derken bütün bir yazı boyunca yine hep ben bunu görüyorum bu tür yazılarda. Terör örgütü PKK'dan, PKK'nın YPG ile bağından hiç bahsetmediklerini, bu terör örgütlerinin Türkiye'de yapmış olduğu saldırılardan, öldürdükleri sivillerden hiç bahsetmediklerini ve adeta sanki Türkiye'nin psikopatlarla dolu bir ülke olarak buradaki Kürtleri yok etmeye çalıştığını söyleyen saçma sapan yazılar yazıyorlar. Bunlara da çok prim vermemek gerekir ama bu söylemi de sürekli kullanıyorlar. Burada iş tabii ki Kürt vatandaşlarımıza düşüyor. Yani bunlara cevap verilmesi gerekiyor. Türkiye'nin bu anlamda bir terörle mücadele içinde olduğunu söylemek lazım. Yine bu yazıda Henry Barkey Mavi Vatan Ege'nin dominasyonudur diyor. Bunu daha önce de söyledik. Yani Mavi Vatan meselesi Türkiye'nin egemenlik alanını koruma çabasıdır. Donanmaya yatırım yapıyor diyor Türkiye. Zaten hatırlayacaksınız, Türkiye'de de bu FETÖ'cülerin ilk önce donanmayı hedef alması, deniz kuvvetlerini hedef alması sürpriz değil. Çünkü güçlü bir donanma, güçlü bir şekilde sizin gücünüzü, güç projeksiyonunuzu ileri alma anlamına geliyor. O yüzden de daha çok buradan Türkiye'yi vurmaya çalıştıklarını görüyoruz. Bu da böyle bir dediğim gibi yorumdu. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Türkiye'de de bir sürü akademisyenin başını belaya sokan bir adam sonuçta.